Selamünaleyküm arkadaşlar.
Tam belleme belleme.
Herkese merhabalar.
Yığılıyor, bura üçe geliyor.
Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım.
Yüzünü at, tamam yüzünü at.
Kıymetli dostlar, bu videoda köyde arazilerimize gelen su kanalının temizlenmesini, suyun bentten tutulmasını ve arazilerimize kadar gelmesi sırasında yaşananları, çalışmaları izleyeceksiniz.
Bura üçe geliyor, su oraya yığılıyor. Elleme oraya elleme. Yüzünü açmayacaksın.
Evet, burada sabah sabah beş kişilik bir ekip toplandık. Kanalı temizlemeye başladık. Herkesin üzerinde bir gerginlik var. Videoya da buna uygun olarak Zoraki İmece başlığını seçtim. Çünkü e, bu kanal üzerinde arazisi bulunan herkes e, ekibe dahil olmadığı için ister istemez
Lan niye belliyorsun ki? Ya sen buzun ağzına bak, dolguya bakma. Buraya su yığılıyor. Şura üçe geliyor. Aç. Bura üçe geliyor. Ama bu yanım üçe. Su geliyor, buraya üçe geliyor.
katılanların üzerinde bir gerginlik oluştu.
Su açmıyor.
O da çalışmalara da yansıyor zaman zaman.
Ya yüce gelmesi ta şeye kadar, Arif Torun'un şeyine kadar oraya yüce geliyor esas, bura değil ki.
Ya yok, bir bu viraj, bir de şu viraj. İki virajlar üçe geliyor, yığılıyor.
Ekibimizin doğal lideri Abuzer Emmi zaman zaman talimatlar
Yanın yanına yığılıyor. Burada su bastırıyor, oraya yığılıyor.
O yanda var, o yanda var.
veriyor, ekibi yönlendiriyor.
Şurada iki tane adam var.
Ekipte kimler var arkadaşlar? Ben varım ve ben ekibin zannedersem ilk defa böyle bir işe koyulan üyesiyim. İlk defa, çünkü daha önce e, bu tür, yani daha doğrusu bu su kanalı her yıl temizleniyordu ama e, ben ekibe bu sene dahil oldum. Peki ekipte kimler var? Yaş sıralamasına göre arkadaşlar. Abuzer emmi var. Abim var. Halil abi var. Ben varım. Yeğenim Ali var şimdilik. Arkadaşlar, geçen yıl yaz sonu, sonbahar diyebileceğimiz tarihten itibaren ark kullanılmaz oluyor biliyorsunuz. Bitkilerin su ihtiyaçları kalmıyor. Tabi oradan başlayarak tekrar bugünlere gelinceye kadar e, yaklaşık bir sekiz aylık, belki dokuz aylık bir süreç içerisinde e, mevsimin de etkileriyle tabii ki zaman zaman arkta tıkanmalar,
Geldi mi ne, iniyor mu ne?
Kim?
toprak kaymaları, otların büyümesi vesaire benzer etkenlerden dolayı tıkanmalar oluyor, bozulmalar oluyor, göçükler oluşuyor.
Bilmiyorum ben.
Her yıl e, sulama mevsimi başlamadan önce bu kanalın temizlenmesi gerekiyor arkadaşlar.
Ha, öte şurada kürek kürek vardı mı?
Bu işte
Ben
e, aslında olması gereken
ne bileyim halin küreği vardı. Şurada kürekler
ark üzerinde, bentten itibaren ark üzerinde arazisi bulunan kişilerin e, ortaklaşa imece usulüyle yardımlaşaraktan bu işi yapmaları gerekiyor.
bunlar
Ama e, bazı şeyler de kaçınılmaz oluyor ister istemez. Herkesin aynı anda ekibe dahil olma şansı olmayabiliyor. Çünkü insanların farklı farklı daha acil işleri olanlar da olabiliyor aynı zamanda. Fakat olanlar e, başlıyor. Gördüğünüz gibi ark. Yani biz e, su arkı olarak da nitelendirilebilir. Kanal olarak da nitelendirilebilir. Çalışmamıza başladık. Bir taraftan bu iş nasıl olsa yapılacak. Devam edip akşama kadar bu çalışmayı sürdüreceğiz arkadaşlar. Tabi kanalın e, her yeri aynı olmuyor. Zor olan yerleri var, kolay olan yerleri var. Zaman zaman bak gördüğünüz gibi taş düşen yerleri var. Oldukça da ağır bir taş. Çalışmamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Havada güzel, hafif bir esinti var. Güzel bir serinlik veriyor. Toprak hafif nemli. Bu da işimizi kolaylaştırıyor. Aslında bu iş biraz geleneksel bir yöntem arkadaşlar. Çünkü günümüzde farklı yöntemlerle suyun bahçelere kadar, arazilere kadar getirilebilme, elde edilebilme yöntemleri var. Biz de önümüzdeki yıllarda buraya bir her yıl her yıl aynı şeyi çalışmayı yaşamamak için boru döşemeyi, boru vasıtasıyla suyu arazilerimize kadar götürmeyi düşünüyoruz. Bakalım kısmet olursa öyle bir planımız var. Ya da evlerimizin önünden geçen dereden e, güneş enerjisi panelleri kuraraktan e, yukarıya doğru su basmayı
Buraya alacaksın zaten. Nasıl yapıyor abi ya?
Zaten saat on iki oldu.
da bir seçenek olarak görüyoruz aslında. Fakat bu sene en azından bu yıl şu an
Dayı beni meşhur edecek mi?
Yok. Gene de iyi iş yaptık yani şey yapamadım.
e, kot farkını da göz önünde bulunduraraktan
Ben de Bekir'i gönderirim. Ben hemen söyleyeyim.
bu kanaldan suyu getireceğiz. Evet, şu an bir mola veriyoruz arkadaşlar.
Dayı çok kelim ya. Dur şapkayı giyek de çek.
Yorulduk.
Burayı bitirdi lan.
Dediğim gibi bazılarımız sabahın gerginliğini gün ilerledikçe atmış olsak da
Millet oturuyor çalışıyor şimdi. Oturabilir.
ekibin içinde gerginliği üzerinden halen atamayanlar var.
Lan dayı sen de az diyorsun ama abi kayıracaksın diye mi? Hayır şeye döndü. Logarın kapağında bir tane müdür, ercümen bilmem ustabaşı bilmem ne var.
Ya.
Logarın içinde bir tane adam çalışıyor. Sekiz tanesi kenarında.
O hesaba bilir ya.
Ha.
Evet. <clears throat> Halil'in de söylediği gibi biraz
Oturan oğlum otur ya.
Kim yapıyor bu arayı
aslında o duruma
Ya kim yaparsa yapsın ya.
sen oturuyorsun benim?
Kim yaparsa o zaman canı çıksın o zaman.
düşmüş oluyoruz şu an.
Az otur Allah soğuk lan dayı ya.
Bugün öyle yarın gelme o zaman.
Yarın zaten gelmem benim şey yapacağım üç karık domates.
Ya işte neyse.
Bayağı sadık dedi. <laughs> Benim diye üç tane cevizim var diyor. <laughs> Oh böyle de. İyi oldu ha.
Buralar temizlenmemiş yerler arkadaşlar.
Yaparsa o olur.
Arkadaşlar, sizlere elimden geldiği kadar köyde benim de dahil olduğum ve yaptığımız işleri paylaşmaya çalışıyorum. Siz de eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayanlar kanalıma abone olabilirsiniz.
Dedik sen sen ne diyorsun?
Yorum yapabilirsiniz, paylaşım yapabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar sizlere daha farklı, daha doğal, daha kaliteli videolar çıkarmaya çalışıyorum. Biraz etrafı izleyelim. Aşağıdan dere akıyor arkadaşlar. Çam ağaçları bizim burada bitki örtüsü genellikle çam ağaçlarıdır.
Kazım orada mısın?
Küçük bir mola daha veriyoruz.
Şu şeye varsın.
Şuradan hiç gitmez ya. Argını düzeltmiş ya.
Yukarısı ılıca arkadaşlar.
Hadi.
Şu an işi bıraktık. Öğle arası verdik arkadaşlar. Evlerimize doğru
Ya bu, bu olmaz. Bunu boşuna yağa koyma.
öğle yemeği için ilerliyoruz. Otların arasından ilerleyerek evlerimize varacağız. Öğleden sonra işimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, dışarıdayken çoraplarımı temizlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Az önce gördüğünüz otlardan geçerken çoraplarıma sıvanan otları görüyorsunuz. Arkadaşlar, köyde yaşayanlar bilir, bu otlar ayağınıza veya çorabınıza işte giysilerinin bir yerine saplandığı zaman hiçbir zaman geriye gitmez, sürekli ileriye gider. Otların yapısı itibariyle öyle bir özelliğe sahip. Öğle arasından sonra tekrar çalışma yaptığımız bölgedeyiz. İşimize kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Temizlediğimiz yerleri görüyorsunuz.
Öyle kalmış ellem. Başçavuş.
He?
Başçavuş kalmış.
Ha, o kaldı böyle bir, birkaç tane uzman gitti ya. Bir de iki tane astsubay gitti herhalde.
İki astsubay.
Şu oğlan iyiydi, şu gözlüklü astsubay yok mu?
Mustafa mı?
He.
Mustafa iyiydi. Gerçekten.
Mustafa gitmiş. Mustafa iyi diyorsa da.
Çınar ağaçlar arkadaşlar.
O var ya bütün aşağı yani ne alakası yok.
Neyse abi.
Yani dibine ne kazıyor, ne bir şey diyor.
Ne topladın burada?
Görme imkanı yok.
O o işin yanında okuyor zaten bizim seçimler.
Öğleden sonra ekipte ufak değişiklikler var arkadaşlar.
Helal olsun Allah'ım.
Abuzer emmi ayrıldı.
Ben dardan getirdim onları.
Yerine oğlu Cengiz geldi ve bir kişi daha getirdi yanında gelirken. Yeğenim Ali ayrıldı ekipten, yerine küçük kardeşi Bekir dahil oldu.
Yes ya.
Kanalın artık bendindeyiz arkadaşlar. Tabi etrafta da güzellikler var.
Suyun içine girsin daha iyi olur ya. Ağırlaşmıyor. Nereye atıyorsun? Şuraya mı?
Öyle öyle.
Aşağıya mı?
Şuraya herhalde değil mi Allah'ım?
Aha oraya koy.
Dereden
Ya onu biraz keşke taş aşağı koysaydık.
su tutuyoruz arkadaşlar.
Ne?
Biraz dar olur da.
Taşlardan, otlardan faydalanarak
Abi.
açtığımız kanala doğru
Peki uğraşma buraya bak.
suyu yavaş yavaş yönlendireceğiz arkadaşlar. Burası çünkü aynı zamanda suyu yönlendirmek e, bu işin zor etaplarından birisi arkadaşlar.
Abi uğraşmazsan olur. At şuraya.
Öte mi atıyorsun? Nereye atıyorsun?
Bunu nereye atacak öte de nereye?
Ya sen arkasına koy geçsin ya.
Durmaz ki bu.
İçine bastır, içine abi, içine bas.
Su kirli bir su arkadaşlar.
Saplanın altına sok bu anda. Alttan ne gelirsin yine.
Zaman zaman balçıklar oluşmuş.
Böyle tuttuk ya.
Suyun getirdiği kirlilikten dolayı.
İyi sekten taş verirsen olur. Ha şuraya atacak.
Şuradan geçiyor.
Hatta yazın arkadaşlar mevsim ilerledikçe sudaki kirlenme oranı da artıyor zamanla.
Koymak önemli değil. Bunları kötü yapar, koymak da
Çünkü burada yaşayan nüfus sayısı arttığı için sudaki kirlilik oranı da artıyor.
Çocukluğumuzda arkadaşlar bu dereler çok temizdi. Su daha fazlaydı. Çok berraktı. Yaz mevsiminde biz buralarda, bu sularda balık avlardık. O derece temizdi arkadaşlar.
Tutarsan var da
Emmoğlu iyi bir şey bulursun ha. Veli'ninki de aynı. Benim de vardı da ben söktüm.
zaten orada şey aldım yani.
İyi oluyor o ya.
Ya ne bileyim sen bunu yakmıyor bile yani.
Tabii yaklaşık belki de bundan otuz yıl öncesinden bahsediyorum. Suyu yönlendirdik arkadaşlar.
Gel. Yarın gelirsen gelin.
Geliyor geliyor lafayla geliyor.
Fakat komple şu an için arazilerimize kadar götürmeyeceğiz. Ben de suyun bendine yakın bir yerden tekrar dereye vereceğiz. İleride yapılmayan e, bölgeler var. Oralarda yapıldıktan sonra suyu komple kanala vermiş olacağız. Evet, şu an buradan suyu tekrar dereye verdik. Hem bentteki balçık biraz temizlenmiş olacak arkadaşlar. Hem de dediğim gibi kanalın bazı kısımlarında çalışma yapmamız gerekiyor. Burada arkadaşlar bazı yerlerde kepçeyle iş yapmak zorunda kaldık. Çünkü bayağı bir göçük oluşmuş. Kanal bayağı dolmuş. O yüzden e, iş makinesi çağırdık. Buraları iş makinesiyle açtırıyoruz. Diyeceksiniz ki her tarafa neden iş makinesi kullanmadınız? Haklısınız, güzel bir soru. Ben de güzel bir cevap vereyim o halde. Arkadaşlar çünkü kanalın her tarafına kepçe girme şansı yok. Diğer taraftan böyle bir de durum var. Evet arkadaşlar, bir gün sonra tekrar ben, e, Halil abi, bu Halil abi zaten suyu tutan ve abimle birlikte üç kişi ekibin değişmez üyesi olarak üçümüz tekrar suyun bendine gidip suyu argımıza, kanalımıza veriyoruz arkadaşlar. Su kanalı temizleye temizleye yavaş yavaş ilerliyor.
Zaman zaman hızlı akarak, zaman zaman yavaş akarak
Şuraya şey yapak da şu depoyu yalnız
kanaldaki meyil durumuna göre su ilerliyor arkadaşlar.
Hürriyet gidiyor hem de var ya.
Vallahi bu suyu çok sıkıntıdan yetiyor. Yani yok bu su.
Su evlerimizin yakınlarına kadar ulaştı arkadaşlar. Temizlendi de nispeten. Artık arazilerimizde kullanabiliriz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.